Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buzdolabı yapacağız. Ben Mehmet. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şurada bir tane yaptım. Göstereyim hemen onu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bastık mı atıyor. Hemen şuraya bir tane daha yapalım arkadaşlar. Ee, malzemeler yani bloklar: demir bloğu, fırlatıcı, düğme, e, demir kapı ve istediğiniz yiyecekler arkadaşlar. Hemen şöyle demir bloğunu alalım. Şöyle iki tane koyuyoruz arkadaşlar. Yanına da bir tane koyuyoruz. Sonra şöyle azıcık inelim. Şöyle fırlatıcıyı bu tarafa doğru koyacaksınız. Sonra fırlatıcının üstüne çıkmamız lazım arkadaşlar. Diğer taraftan koyulmuyor. Hemen şöyle demir kapıyı alalım. Dibine basıyoruz gördüğünüz gibi. Sonra düğmemizi alıp buraya koyuyoruz arkadaşlar. Hemen e, fırlatıcının içine biraz yemek koyalım. Evet arkadaşlar. E, bastığımızda gördüğünüz gibi çalışıyor. Hani ne bileyim bunu evde yapabilirsiniz. Hani kendiniz ev yaptınız. Fırlatıcı vesaire yapıp bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bence güzel durur. Ee, bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir e, icat videosunda görüşmek üzere veya başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar.